Arkadaşlar dün öyle bir yatmışım ki dün akşam 7'de yattım, sabah 5'te kalktım. Gene de uykum var. Bugün de hava çok sıcak arkadaşlar. Sözde bu ara düşük olacaktı zaten, düşük dereceler de. Nem olduğu için hissedilen sıcaklık bayağı yüksek oluyor. Sen bir düş bakalım. Bu adamın adı niye Beyza? Peki benim adım niye Fatma? Bu arada canım kalmadı. Üste ben bir ufaktan çıkayım. Gelsin o da. Bak tek hareketime gideceksin Beyza. Beyzacığım. İki sağ sol mu yedin Beyza? Yatağını kırıyorum. Kırdım. <laughs> Beyza bana hile dedi. Kırdı beni Beyza. Gel bakayım Beyza. Abi item alamazsın Beyza. Öldün, çık bakalım. Ben bir türlü hile korumasını göremedim ya. YouTuber'ların hesaplarında bir şey var galiba. Ya da disguise diye bilmiyorum. Bunu yorumlarda yazar mısınız be? RVIP'si olanlar bilir belki. Onlar da disguise olabiliyor ya. Her neyse arkadaşlar, bugün video başlığına görmüş olduğunuz gibi craftrise beni uyardı. Nedenini falan açıklayacağım. Bu olay arkadaşlar daha önce de olmuştu. Craftrise beni daha önce de uyarmıştı. Ama sebepleri farklı. Öncekinin sebebi... Abi dur. Vurma abi. Öncekinin sebebi...
Amına koyayım şu lafı söyle.
Konuşmama izin ver be. Ben chatte biraz kavgaya dalaşmıştım. Moderatörler de bana demişti kavgaya hiç katılma, gerek yok demişlerdi. Vanish'e geç zaten. Dur lan. Oradan çıkma bir. Kapattım orayı, bir git aşağı. Buradan da vuralım. Demiş ya iyi adamı kestim şu an ben. Bir daha gelirse ölür. Vurdum. Bir canı var, bir sıkınlık canı. Üfledim, öldü.
Ananı s**.
Her neyse, nerede kalmıştım? Chatte bana laf atıyorlardı. Ben de hakaret etmeden ben de bir şeyler diyordum. Craftrise bana dedi bir daha kavga olduğunu görmeyeyim dedi. Oyuncular zaten genellikle sinir etmeye çalışır falan dedi. Sen Vanish'e geç, aldırma dedi. Haklı zaten adam. O an birazcık sinirlenmiştim. Ben de bir şeyler dedim artık ama sövmedim tabii ki ya da hakaret etmedim. İşte arkadaşlar ben de o günden beri chatte kimseye bulaşmadım. Zaten bulaşmam abi, gerek yok. Oradan oraya zıplayacak da bak şimdi. Şuradan tükürsem adama. Düşecek abi, kaçarı yok. Arkadaş berbere gitmiş. 120 lira almış adam berberde. Tabi beni tanıdık yapıyor arkadaşlar. Saçımı kesiyor, kaşımı alıyor, kafamı yıkıyor. 40-50 lira alıyor benden. Millet kafayı yemiş valla. İnsanlarda da şöyle bir algı var maalesef. Simiti 10 lira yaptık diyelim. Biz yapmıyoruz tabi de. Tarifeye uyup da 10 lira yapınca insanlar siz yaptınız da mı diyor bize. Sorgulanacak çok şey var da işte sorgulamıyor insanlar. İşlerine gelmiyor diyelim. Zaten arkadaşlar bunun cezası var. Tarifeye uymamak. Aşağı atlama. Bir dakika, kapat buraya. Abi Gapple da yok ki anasını satayım. Öleceğim gibi. Nereden çıkacak ki? Atla kafama. Tamam. Aldık seni. Kestim. Yeni uyardığı kısım. Ben bir tane video atmıştım. Başlığı değiştirir misin diye craftrise benden rica etti. Ben de arkadaşlar tabii değiştim başlığı. Allah. Lan korktum, manyak mısın? Zaten sevdiğim bir sunucu. İlk ben Craftrise'a başladım. Hilelerden dolayı sonuncuya geçmiştim. Benim için değerli bir sunucu. Yakında da arkadaşlar soru cevap gelecek. Beklemede kalın. Şu adamı bir aşağı atalım da. Vallahi kaçıncı kez kestim bu adamı, kusura bakmasın o da. Arkasına geçeyim. Hit yakalayacağım. Nerede doğacak? Arkasındayım. Beni fazla görmedi. Şu blokları koyamıyoruz buraya değil mi? Neyse keseyim ben seni direkt. Şimdi koyalım da bir iş görsün. Kestim. Bu part güzel oldu. Bol fight'lı oldu. Bu sıcakta abi dışarı çıkmayın bak. Akşam saatleri dışarı çıkın. Ben geçen 2 saat yürüdüm. Bir daha da kalkamadım yataktan. 5'ten aşağısı kurtarmaz abi. Yaz bitmeden denize girsek güzel olacak ya valla.
En son tatile gittiğimde girmiştim de öleceğim şimdi. Gel bakayım buraya. Abi onu atma be. Al işte. Canımı bırakmadı adam. Oyundan çık, öleceksin mi? Arkadaşlar o zaman troll vakti gelmiştir. Dostum ben öleceğim mi şimdi? Dur bakayım, aklı başına gelsin adamın. Neredesin? Beni çok kızdırdın şu an. Gel. Ne oldu? Vay YT öyle mi olmuş? Ben dokunamıyorum ha. Dur bekle bekle. Ben bir gelişeyim abi. Ben şu an bu adama çok sinirlendim. Senin gibi gelişeceğim. Bak bu itemleri kullanmayacağım zaten. Gözü korksun diye yaptım. Topla abi itemleri. Adam gibi vs atacağım. Kim dokunamıyor görelim şimdi. Birazcık gelişeceğim arkadaşlar. Adam çok gelişti zaten. Şöyle at abi elini pölü. İzleyin chat. Bakın koruma 3 bastım. Kimse beni tutamaz artık bak. Setimi de çektim. Ender pearl'ümü de aldım. İnsan gibi fight atacağım gel. Hala yukarıda. Al işte. Abi sen manyak mısın? Adamla lagger. Tamam kestik bunu. Canın gitmiyor. Öyle mi olmuş? Ben mi dokunamıyormuşum? Adamın aşırı pingi var. Oha. Tamam kestik bir daha. Kapat buraya bakayım. <laughs> Bir de bay bay diyor ya. Yüksel yüksel yüksel. Dostum konuşmayacaksın o zaman. Hala konuşuyor mu? He? Hala konuşuyor musun sen? İki sağa sol. Öldün çık bakalım reis. Kolay diyor hala. <laughs> Dokunamadım diyor hala.